Fenomeni Enes Batur lüks aracıyla kaza yaptı. Resmen ölümün kıyısından döndü. Kazanın şokunu uzun süre atlatamayan Enes Batur arkadaşı teselli etti. <laughs> atlam, atlam ya! Bana gençlerin seveceği bir reklam yüzü bulun. Aa Enes Batur! Ağaca çarptı, takla attı. Sosyal medya fenomeni Enes Batur Sungurtekin ölümün kıyısından döndü. <laughs> O anda. Enes Batur lüks aracıyla etilerde trafikteydi Nasıl olduysa direksiyon hakimiyetini Kaybetti <laughs> Refüjdeki ağaca çarpıp savrularak Park halindeki otomobile çarptı O anlara tanık olanların yardımıyla Dışarı çıkarıldı <laughs> Kazayı duyan kız arkadaşı Ece Üçer olay yerine koştu Alkollü olmadığı anlaşılan Enes Batur'un lüks aracında büyük hasar oluştu. <laughs> Ensek ünlü fenomen kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Kontrol amaçlı hastaneye kaldırıldı.